Merhaba çocuklar, bugünkü dersimizde geçmiş zaman ve mişli geçmiş zaman yapılarıyla ilgili örnekler vermeye çalışacağız. Bu örneklerle ikisi arasındaki farkı vurgulamayı düşünüyoruz. Birinci örneğimizden hemen başlıyorum. Diyor ki bize, most of my family members were no longer here. Yani aile üyelerimin çoğu artık burada değildi. O zaman aile üyelerimin çoğu bize verilen alttaki boşluğa göre ne yapmıştı? Ayrılmıştı dememiz lazım. O zaman they had, leave fiilin üçüncü hali bu. They had left. My favorite cafe was no longer open. Benim favori kafeteryam açık değildi. Yani ben o zaman oraya gittiğimde sevdiğim kafeterya açık değildi. O zaman kafeterya ne olmuştu? Kapanmıştı. Yani it had closed. Another building stood in the place of my favorite theater. Benim sevdiğim tiyatronun yerine başka bir bina ayakta duruyordu. Yani başka bir bina dikilmişti, başka bir bina yapılmıştı gittiğimde. O zaman benim sevdiğim tiyatro ne olmuştu? Yıkılmıştı. Yani it had been demolished. My parents no longer had their house. Benim anne babam artık evlerine sahip değillerdi.
Yani benim anne babam evlerini gittiğimde köye evlerine sahip değildi. Benim anne babam, yani şurası, yani onlar ne yapmıştı onu, yani evlerini, they had sold it. Yani onlar onu satmıştı. Onlar evlerini satmıştı. My best friend Linda was no longer single. En iyi arkadaşım Linda artık bekar değildi. O zaman Linda bekar olmadığına göre ben köye gittiğimde, yani daha öncesinde ne yapmıştı? Evlenmişti. Yani she had got married. I couldn't recognize Mr. Hudson. Ben Bay Hudson'ı tanıyamadım. Ben Bay Hudson'ı tanıyamadım. O zaman Bay Hudson çok değişmişti diyeceğiz. He had changed a lot. That's the end of this lesson. Stay at home. Stay healthy. Bye-bye. Thanks for watching the videos.